Öğrenci yurdu, köy okulu, toplu sünnet.
İmalatla ilgili ne varmış ellerinde narkotiğin?
Hah, Selin dosya sende mi?
Heh.
Şirketlerinin çoğu kimyevi maddelerle ilgili. Temizlik ürünleri, tarım ilacı.
Böylece de uyuşturucu imalatı için ne lazımsa legal yoldan temin ediyor.
Öyle görünüyor. Ama bu bilgiler de yetmez adamın ensesine çökmek için.
Doğru. Yoksa zaten narkotik de bu kadar uzatmazdı işi.
Naci adını vermemiş olsa hayatta aklına gelmez insanın Gürcan'ın uyuşturucu kaçakçısı oldu. Gazetelerde çıkan haberlere baksan sanırsın adam Hızır Aleyhisselam. Onları da kendi yaptırmıştır.
Kesin.
Elimizdeki veriler artı Naci'nin Mesut'a anlattıkları.
Aman baba, duyan da içeride sohbet ettiler sanır.
Adamı içeri attırmak için yetmiyor bunlar bize. Hakimin karşısına çıkartabilmek için daha kesin deliller olması lazım elimizde.
Bulalım o zaman.
Bulalım. Bulacağız da. Nöbeti olmayan gitsin, bir güzel dinlensin çocuklar, hadi. Yarından itibaren Gürcan mesaimiz başlıyor. Açığını arayacağız, bulacağız. Bir daha da güneşi görmesin diye elimizden geleni yapacağız. Sedat'a da borcumuzu ödeyeceğiz böylece. Hadi kolay gelsin.
Ama şimdi bana nöbet var mı akşam?
Çok ağır Rıza Baba kızın durumu. Biraz daha erken gelebilseydik.
Bakın konuşun, bir yardımımız olursa haber verin bize, tamam mı? Baksın çocuklar da kan man lazımsa. Hadi Allah yardımcısı olsun.
Tamam baba, tamam.
İntihar etmiş kız. Bileklerini kesmiş.
Bir tane şerefsiz kaç kişinin hayatını kararttı.
Pekala. Aylinler kız için hastanede ellerinden geleni yapacaklar. Biz de burada kendi üzerimize düşenle ilgilenelim. Evet. Ne buldunuz Mesut?
Vallahi dişe dokunur bir şey yok Rıza Baba.
Kime sorsak adama evliya muamelesi yapıyor. Gürcan Bey'imiz bir tanedir diyorlar, başka bir şey demiyorlar.
Demek ki doğru insanlarla konuşamamışsınız. Doğru mekanı bulamamışsınız.
Haklısın baba. Böyle gitmek zaman kaybı.
Adam uyuşturucu kartelinin tepesinde biliyoruz. Ama bir tek delil bile yok elimizde. Fena halde can sıkıcı bir durum.
Müdürüm, Naci ölmüş.
İçeri atmadık mı biz onu?
İçeride mi halletmişler?
Şişlemişlerdir kesin.
Şişlemişler.
Kimin yaptığı belli değil.
Araştırıyoruz dedi cezaevi savcısı.
Çıkmaz bir şey.
Kimin yaptığı belli değil ama kimin yaptırdığı belli.
Bu Gürcan sandığımızdan daha büyük bir bela olabilir çocuklar.
Baba, müsaade edersen şöyle bir şey yapalım diyorum.
Nedense ben daha duymadan hiç sevmedim bu planı.
Belki böylece Sedat'a olan borcumu da ödemiş olurum.
Evet, seni dinliyorum.
Şimdi bu
Yapma Devrem, bilirsin beni.
Hı hı.
Yamuk adam getirir miyim sana? Bizdendir bu kardeş. Rüşvet belasını attıklarında bir bu durmuştu arkamda benim.
Benim davamda da duraydı biri arkamda, şimdiye kadar birinci sınıf emniyet müdürüydü.
Ama senin meblağ büyüktü Devrem. Kim nasıl dursun o kadar paranın arkasında?
Hı hı.
Tamam o zaman, arkadaşı bırakıyorum sana. Eti senin, kemiği benim hesabı. Mesut, gel.
Seni niye attılar?
Senden iyi olmasın bir devrem vardı. Sahildeki restoranları ayda bir ziyaret ediyorduk onunla. Şikayet falan dönmüş bir şeyler işte. Bastım mekanı, Allah ne verdiyse.
Ee, sonra?
Sonra mahkemede üç sene verdiler işte. Kestiler hesabı, öyle.
Yeni çıktı. Gel dedim, ayarlarız bir şey. Sen de birileri lazım deyince...
Hmm.
Şoför lazım bana. Uyar mı?
Fark etmez, iş lazım.
Patronda üç tane araç var. Hangisi düşerse.
Eyvallah.
Anlaştıysanız ben kaçıyorum o zaman. Maaş alınca bir yemeğini yeriz he.
Ha, sağ ol, sağ ol.
Eyvallah.
Görüşürüz. Gel bakalım.
İş tamam müdürüm.
Sonunda bir işe yaradın yani ha?
Ee, bizim de bir gün işimiz sana düşerse...
Senin bana işin düşemez Levent. Ha bu yaptığını da teşkilata olan borcundan düşüyorum. Hadi. Mesut yeraltı dünyasının bir parçası artık. İşi zor. Tehlikeli de.
Mesut komiserimiz kolay iş sevmez zaten baba.